Dikkat! Bu videoya uzun emekler harcanmıştır. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Yılbaşını kutlayacağız. Yılbaşını kutlayacağız derken yani yılbaşı... Öf, konuşamadım, neyse. Yılbaşıyla ilgili bir şey yaptım. Onu size göstereceğim. Bugün saatler 23.00 nokta 0 23.0.00'ı gösterdiğinde 2017'ye gireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben uzun emekler sonucu böyle bir <clears throat> yer yaptım. 2017 ile ilgili. Allah Allah inşallah 2017'de size mutlu ve sağlıklı bir yıl geçirir. Şimdi şeyimize başlayalım, tanıtmamıza. Burada bir tane arkadaşlar yılbaşı ağacımız var. Klasik. Burada 2017 yazımız var. Gördüğünüz gibi. Burada da kim var? Noel Baba var. Bunu arkadaşlar yapmakta bayağı bir zorlandım ama değdi. Şimdi Noel Babamızı tanıyalım. İki ayaklı, iki kollu, şişman, sakallı. Bunu görmediniz. Bunu görmediniz. <clears throat> İki gözlü, bir burunlu ve sakallı bir amcamız. Şurada da ağzı var. Şapkasına gelince şapkası hiçbir şeye benzemeyen güzel bir şapka. Yerlerde karlar var, klasik. <clears throat> Kar biyomu bulamadığım için böyle bir yerde yaptım. Çok mantıklı. İşte of, ya neyse. İşte arkadaşlar yılbaşında <clears throat> size göstermek istediğim şey buydu. <clears throat> Bu video çok saçma oldu, bunu biliyorum. <clears throat> Ama bugün Bomb Beach videosu gelecek ya da yarın, belli olmaz. Onu ben ayarlayacağım. Bugün ya da yarın Boom Beach videosu gelecek 2017'nin ilk gününde. İlk gününde demeyelim de ikinci gününde. <clears throat> İkinci gününde arkadaşlar.
Evet, geri geldim arkadaşlar. Oda baskını yedim. Ve burada da creeper patladı. Her neyse arkadaşlar, videomuzu da burada sonlandıralım. Başka video ile ve başka bir görüşle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videosuz ve oyunsuz kalmayın.